Ölen erkek kardeşinin onu sürekli ziyarete geldiğini söyleyen kızdan tutun da canavar görüntüsü yakaladığını iddia eden, gizemi açıklanamayan tüyler ürpertici 10 videoyu listeledik. 10 numara Evdeki Hayalet. Bu görüntü terk edilmiş bir evi incelemeye giden iki gence aittir. İlk başta birbirleriyle dalga geçip gülüp eğlenen gençlerin bir süre sonra kameralarına yansıyan görüntü tüyler ürperticidir. Bu videonun gerçekliğine inanmamızın sebebi çekimi yapan kişinin gördüğü yaratıktan sonra arkasına bile bakmadan çığlık atarak panik halinde kaçmasıdır.
The roof is all fucked up and holy shit! Dude! Oh my go! Go! I could have swore I saw.
9 numara Ölü Kardeş. 33 yaşındaki Donna birçok ürpertici video kaydetmişti ve bu videolardaki açıklanamayan olayları ölü kardeşinin yaptığını iddia ediyordu. Bu videolarda kendi başına hareket eden kupa, sallanan avizeler ve ortalıkta uçuşan mutfak eşyaları görünmekteydi. 8 numara Eastern State Hapishanesi'nin Hayaleti. Eastern State Hapishanesi'nin hayaleti yıllardır hakkında konuşulan bir hikayedir. Zamanında hapishanede çalışanlar ve mahkumlar korkunç sesler duyduklarını ve gizemli gölgeler gördüklerini söylemişlerdi. Hapishane 1971'de kapatılmasından sonra hayalet avcılarının uğrak noktası haline gelmişti. Bu görüntüde o kişilerden birinin bir gece kamerasını açık şekilde orada bırakmasıyla çekilmişti. Görüntüye bakıldığında bir şeyin önce kameraya yaklaşıp sonra da hızlıca geri kaçtığı açıkça görünmekte. 7 numara İrlanda'daki en lanetli ev. İrlanda'da bir evde çekilen bu video 2015'te bir YouTube kanalına yüklenmişti. Birçok paranormal olayda olduğu gibi internette birçok kişi bu görüntülerin sahte olduğunu söylemişti. Evin içinde kendi kendine hareket eden objelere ait bu görüntüleri izleyin ve gerçek mi sahte mi siz karar verin. 6 numara Samara'daki Rusya canavarı. Bu şok edici video Haziran 2014'te Demon Operator adlı bir kanala yüklenmişti. Videonun başlığı Samara'daki duvarlarda gezen bu yaratık nedirdi? Videoda bir yaratık ürpertici bir şekilde evlerin duvarlarında gezinmekteydi. 4 tane geniş koluyla neredeyse bir apartman büyüklüğündeydi. Daha sonra 2013'te bu yaratığın bir kez daha görüldüğüne ait videolar ortaya çıkmıştı. Ne dersiniz? Bu yaratık Çernobil'den sonra ortaya çıkan dengesizliklerden biri mi? Yoksa bu görüntü de mi uydurma?
5 numara. Skype'ta yakalanan uzaylı. 2012 Haziran'ında çekilen bu görüntüde bir grup arkadaş Skype görüşmesinde sohbet ediyordu. Ama bir anda ekranlardan birine bir görüntü yansıdı. Bu görüntüdeki gizemli gri renkli yaratık bir uzaylıya benziyordu. Videoyu yavaşlatıp arkadaşların verdiği tepkilere bir kere daha bakalım. Ne dersiniz? Bu korku sahte olabilir mi? 4 numara. Hayaletli dükkan. Bu görüntü Meksika'daki müzik ve film CD'leri satan bir dükkanın güvenlik kamerasından alınmıştır. Daha önce dükkan çalışanlarından birçoğu dükkanda garip şeyler olduğunu, itildiklerini ve kulaklarına bir fısıltı geldiğini söylemişlerdi. Ama bu videoya kadar bu söylentilere kimse inanmamıştı. Videodaki görüntülerde açıklanamayan bir şeyin dükkandaki çalışanı taciz ettiği açıkça görünmekte. 3 numara. Victoria dönemindeki kanalizasyon. Bu görüntü 2011 senesinde İngiliz bir su şirketinin eski dönemlere ait bir kanalizasyonda yaptığı araştırmada çekilmişti. Bu araştırmada boruların durumlarını görmek için kamera takılmış uzaktan kumandalı bir aracı kanalizasyona indirmişlerdi. Ama kanalizasyon tünelinin içinde rastladıkları bu görüntü herkesi şok etmişti. 2 numara. Evdeki misafir. Bu görüntüyü çeken kişi evine bir hayvan girdiğini düşünmüş ve onları kameraya çekmek istemişti. Onları kaçırmamak için ışıkları kapatmış ve gece görüş kamerasını kullanmıştı. Ama çekilen bu görüntüler tüyler ürperticiydi. Evin odasında duran şeyler bir hayvandan çok bir insana benzemekteydi. Görüntüyü çeken kişi hemen polise haber vermiş ama polis hiçbir delil bulamamıştır. 1 numara. Yol kenarındaki yaratık. İzleyeceğiniz video tenha bir alanda araba süren bir kişinin açıklanamayan ve tüyler ürpertici bir yaratıkla karşılaştığı görüntülere aittir. Kayıt alan kişi bu yaratığa çarpmamak için önce duruyor, sonra yaratık araca doğru koşmaya başlayınca da geri geri gidiyor. Elinde asa benzeri bir şey olan ve garip sesler çıkaran bu şeyin ne olduğunu düşünmek size kalmış. Hala kanalımıza abone olmadınız mı? Hadi kutucuğa tıkla ve aramıza sen de katıl.